Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla beraberiz. İlk yarışmacılarla beraber olduğumuzda hep yaptığımız gibi yine size WhatsApp hattını hatırlatmamız gerekiyor. Bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına sesleniverin. Biz de sizi tuttuğumuz gibi yarışmaya alıverelim. Aa, numarayı kaçırdık yahu diyenler için de ben buradayım sevgili numara severler. sıfır beş yüz kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz kaçırdığınız numaraydı. Hadi şimdi kaçırmadınız, bakalım neler olacak. Burak Bey tekrar merhaba.
Merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
Ben hekimim. İş yeri hekimi olarak İstanbul ve Gebze bölgesinde iş yeri hekimi olarak çalışmaktayım.
Çok güzel. İş dışında ne yapıyorsunuz?
İş dışında eşimle birlikte motosiklet ve doğa gezileri yapıyoruz.
Ay harika.
Evet. Dağlarda, ormanlarda, göl kenarlarında kamp yapmayı çok seviyoruz.
Ay ne kadar güzel ya. Çok güzel. Yani kamp yapma kısmına ben katılmıyorum. Ben sevmiyorum kamp ama motorla gezme kısmına e, çok sevindim sizin adınıza.
Ee, yaklaşık e, yirmi yıldır motosiklete biniyorum.
Çok güzel.
Eşimle birlikte binmekten de çok mutluyum.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Ee, kelimelerle aram çok iyi. Mesleğim icabı yazışma ve konuşma çok gerektiği için e, kelimeleri seviyorum.
Hı hı. Hı hı. Harikulade. Peki ufak ufak başlayalım.
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Hikaye, roman, piyes gibi edebi eserlerde olay örgüsü.
Tema, konu,
Değil, değil. Olay örgüsü. Hepsinin üstünde gibi düşünün. Böyle bir şey kurmanız gerekiyor ki hikaye akabilsin. Evlerde de vardır. Evin tepesinde ne vardır?
çatı,
Çatı doğru cevap. Dört harflilerdeyiz. Türkçe kökenli dört harfli dedim zaten. Gelsin bakayım nasıl bir soru. Çocukluktan çıkmış yetişkin kimse. Çocukluktan çıkmış yani ne olmuş?
adam,
Estağfurullah. Değil. Ee, yaşıyla ilgili. Mesela Hikmet Bey
genç,
genç doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevap istiyoruz. Bakalım. Düz, enlice, uzun ve az kalın biçimde işlenmiş ağaç parçası.
harf alayım,
Tabii çok basit düşünün.
tahta,
Tahta doğru cevap. Beş harfli yine tek kelime bir cevap isteyeceğiz. Gelsin bakalım soru. Varlığına ihtiyaç duyulan, yapılması, edinilmesi icap eden şey. Harf alabilirsiniz.
harf alayım,
Harf aldık. Z.
Lüzum.
Lüzum doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Bir sıfat geliyor şimdi. Bakalım nasıl geliyor. Bir kurala, bir ilkeye, bir gerçeğe uymayan, aykırı olan.
Harf alayım.
Tabii. Ne? Bir kurala uymuyor. Yani bu nokta nokta bir şey.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alıyoruz. Basit düşünün Burak Bey. Doğru değil.
Yanlış.
Yanlış doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Yine bir sıfat soruyoruz. Bu sefer yapım eki var. Kıps. Gelsin bakalım soru. Düşünce ve davranışta aşırıya kaçmayan, ölçülü.
Harf alayım.
Tabii. I. Yani radikal değil.
Ilımlı.
Ilımlı doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruya. Birlikte, birbirine dokunabilecek kadar yakın duran anlamına gelen bir söz dizisi.
Dip dibe.
Gibi bir şey. Yani tıpkısına benziyor. Dip dibe dediniz ya.
Yan yana.
Yan yana doğru cevap. Yarışmanın tam ortasındayız Burak Bey. üç bin iki yüz puanımız var. Çok iyi bir puan. iki dakika yirmi sekiz saniyede süremiz var. Süreyi de çok iyi kullandınız. Geriye yedi sorumuz kaldı. Hiç harf almazsanız dokuz bin üç yüz puan alabilirsiniz. Bence gayet iyi durumdayız.
Çok güzel.
Devam ediyorum. Uygun mu sizin için?
Uygundur tabii ki.
<laughs> Burak Bey transa geçmiş, pardon. Efendim ikinci yedi harfli aradığımız cevap spordan geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Yedişer kişilik iki takım arasında yalnızca elle oynanan, topu rakip takım kalesine atmaya dayanan spor dalı.
Handball.
Handball doğru cevap. Ben oynadım handball.
Ben voleybolcuydum.
Siz voleybolcuydunuz. Ben handball oynadım. Efendim devam ediyorum. Sekiz harflilerdeyiz. İki kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Kısmen gastronomiden geliyor ama herkes ne olduğunu biliyor artık bu gastronomide. Gelsin soru. Restoran, kafe, pastane gibi işletmelerin içinde bulunduğu hizmet sektörünün adı.
Yeme içme.
Yeme içme doğru cevap. Artık editörü korkuttum sevgili izleyenler. Gastronomi ile ilgili bir şey soracağız zaman yenilebilecek bir şey sormamaya başladı. Allah sonumuzu hayretsin. Sekiz harflilerle devam ediyoruz. Arapça kökenli efendim. Yapım eki de var. Gelsin bakalım. Etkisi fazla olan, zorlu, aşırı.
Et, alın buyurun.
Harf, harf alayım.
Etkisi fazla. Yani biraz
Bir harf daha alayım.
bir harf daha verelim. D, D'lerce. D'den geçilmiyor. Bir harf daha iyi gelebilir.
Bir harf daha alayım.
Buyursunlar.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Şiddetli.
Şiddetli doğru cevap. Efendim geldik dokuz harflilere. İki kelime mastar alarak bitmiş. Bakalım ne olmuş mastar alınca. Konu edinmek, söz etmek, değinmek anlamına gelen tabir.
Bahsetmek.
Değil. Konu edinmek, söz etmek, değinmek. İki kelime. Bu konuya e, yayınlarımızda nokta nokta gibi.
Yer vermek.
Yer vermek doğru cevap. Efendim dokuz harfli bir diğer aradığımız cevap yoksunluk eki almış. Yazık, gelsin bakalım. Dayanağı olmayan anlamına gelen Arapça kökenli bir sıfat.
Mesnetsiz.
Mesnetsiz doğru cevap. Ve geldik on harflilere. Son iki sorumuz Burak Bey. İkileme soruyoruz ilk olarak. Bakalım nasıl soruyoruz. Kıvamı çok gevşemiş, yumuşamış anlamına gelen sıfat. Evet.
Harf alayım.
Harf veriyoruz. V.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha veriyoruz. C.
Vıcık vıcık.
Vıcık vıcık doğru cevap. Son sorumuz Burak Bey. İki kelime aradığımız cevap iki harfli mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Söylediğini ve istediğini yaptırma anlamına gelen bir söz. Süreniz var. Rahat rahat kullanabilirsiniz. Harf alabilirsiniz.
Harf alayım.
Harf aldık. Söylediğini ve istediğini yaptırmak anlamına gelen bir söz.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verdik. Ç.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Güzel yerden geldi.
Söz geçirme.
Söz geçirme doğru cevap. Burak Bey sekiz bin dört yüz puan aldınız. on sekiz saniyede arttırdınız. Çok tebrik ediyorum. Gayet güzel yarıştınız. Siz sonuçtan memnun musunuz?
Daha iyi olabilirdi ama
Daha iyi, bir çıt emniyetli davrandığınızı söyleyebiliriz.
evet.
Ee, bakalım hafta finaline beraber mi gideceğiz? Şimdiden çok tebrik ediyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Burak Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.